Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda zayıflamak amacıyla bize başvuran bir danışanımızla bir ayda yüz kilolardan doksan üç kilolara düşerek nasıl sağlıklı bir şekilde bolca yağ yakarak yedi kilo verdiğimizi bu videoda sizlere açıklayacağım. Hadi gelin önce e, neler yaptığımızı açıklamadan önce ne gibi sonuçlar almışız birazcık bunlardan bahsedelim. Gördüğünüz üzere danışanımız bize başvurduğunda yüz kilo iki yüz gramdı. Sadece bir aylık kişiye özel diyet programı ile doksan iki kilo dokuz yüz gramları görmüş olduk ve bu şekilde sadece bir ayda yedi kilo üç yüz gram kaybetmiş olduk. Gördüğünüz üzere yağ kütlesi başlangıçta otuz sekiz kilo dokuz yüz gramken bir ay sonunda otuz iki kilo iki yüz grama çekmiş olduk ve bu şekilde toplamda altı kilo yedi yüz gramda yağ kaybetmiş olduk. Ve yedi kilo üç yüz gramı kaybederken de sadece yarım kiloluk bir kas kaybımız oldu. Ve bu değerde kişinin kaybettiği kiloya göre bu kas kaybı kas yüzdesini bolca arttırmış oldu. Genel anlamda bu sonuçları değerlendirecek olursak da kişiye özel doğru ve sağlıklı bir diyet programı ile bolca yağ yakarak müthiş bir şekilde kilo vermiş olduk. Bir aylık süreçte bu sonuçları almak için neler yaptınız diye soruyorsanız hemen onu da sizlere açıklıyorum. Öncelikle kişinin kilo almasına etki eden ya da kilo vermesindeki engelleri bulduk ve ortadan kaldırdık. Bu da bu danışanımızda çok yüksek karbonhidrat tüketimine bağlı, özellikle de fark etmeden gün içerisinde sürekli tükettiği tatlılar da vardı. Bunları beslenmesinden çıkarmış olduk. Kendisini doğru ve sağlıklı bir şekilde beslenme programıyla yönlendirerek bol iletişim ve sıkı takip ile bu sonuçları almış olduk. Danışanımız erkek olduğu için öncelikle dikkat etmemiz gereken nokta yeterli protein tüketimiydi. Çünkü proteini az aldığında hemen kas kayıplarının meydana geldiğini gördük. E, süreç içerisindeki incelememize de bakarsak danışanımızın başlangıçtaki yağ ve kas e, analizini incelediğimizde e, yağın makas olarak kasın çok daha fazla üstüne çıktığını ve çok fazla yağ birikmesinin olduğunu fark ettik. Bunun da dediğim gibi biraz önce proteinini ayarlayarak güzel bir yağ yakımı diyet programı hazırladık ve kendisi de başarılı bir şekilde uyguladı. Bir aylık diyet sonucunda altı kilo yedi yüz gram yağ vererek yedi kilo üç yüz gram kilo kaybetmiş oldu. Bu süreçte daha da fazla kilo kaybedebilirdik fakat kas kaybını çok ön plana almadık. yedi kilo üç yüz gram kaybederken aslında bir manada bakınca yarım kilo da olsa kas kaybı görünüyor. Fakat kaybedilen toplam kiloya göre değerlendirecek olursak aslında kas yüzdesini de arttırmış oluyoruz. Biraz da danışanımıza uyguladığımız e, diyetten bahsedecek olursam, özellikle e, biraz daha geç vakitlerde kalkarak e, çalışma stili olduğu için İki öğünlü bir diyet programı uyguladık ve kahvaltılarında genellikle hep protein ağırlıklı bir kahvaltı modeli, akşam yemeklerinde de proteini dengeye alacak şekilde bazı akşamlar sebze yemeği, bazı akşamlar et grupları yemeklerle tam anlamıyla protein ihtiyacını dengeledik ve bunun yanında ihtiyaç karbonhidrat grubu kadar da gün içerisinde iki üç farklı ara öğünde ekleyerek kendisini doyurmuş olduk ve bu şekilde de gayet güzel sonuçlar aldığımızı sizlere söyleyebilirim. Aranızda bu tarz sonuçlar almak isteyenleriniz varsa bizimle iletişime geçebilir, online veya yüz yüze diyet programlarımıza katılabilirsiniz. Bunun için iletişim numaramızı sizlere bırakıyor olacağım. Bu ve bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.